Hüzün öyle derin iklimlerde, bir kelime, bir hece. Köşe başlarında, ilk gözyaşlarında, bir Eylül yağmurusun, ıslak şehir taşlarında. Köşe başlarında, ilk gözyaşlarında.
Git o başın dumanlı,
git o başın dumanlı,
bir kaydem var efkarlı,
bir kaydem var efkarlı.
Rüzgar hoş geldin Rüzgar.
Dağlara versin.
Zeynep hoş geldin.
Versin nazlı yarı, oy oy yaylalar.
Ay kureyim dağlara, versinler nazlı yarı, versinler nazlı yarı, oy oy yaylalar.
Rüzgar nasılsın Rüzgar? Nasıl oldun? İyisin inşallah. Zeynep nasılsın Zeynep? Nasıl gidiyor iş güç?
Yamaç üstünde evler,
yamaç üstünde evler,
Vallahi Rüzgar ben de iyiyim ya. Zeynep Nur Türker hoş geldin, sefa geldin Zeynep.
İçinde güzel yarım oturmuş, nazlı yarım oturmuş. Oy.
Ta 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 ta. Şöyle güzel, hoş buldum abiciğim, nasılsın, iyi misin? Zeynep iyiyim, sen nasılsın? Zeynep çıkaramadım ben senin isim mi değişti? Oğlum nereye koşarsınız öyle lan? Vallahi iyiyim Zeynep ya.
Baktığım her yerde inan sen varsın. Güzellik nerede sen oradasın.
Bakayım ne yazdım bir saniye.
Her şeyinle içimde yaşayansın. Bu beden nerede sen oradasın.
Ben iyiyim dedi uzun zamandır abicim, ben Zeynep Nur Çürüker abicim.
Sen benim bahar gülüm, sen benim ekmeğim, sen benim içtiğim suyumsun.
Zeynep nasılsın, iyi misin Zeynep? Neredesin sen? Nereye kayboldun? Bizim şey nerede?
Sen bahar gülü diye kokladım çiçeğim, sen benim canım hasretimsin.
Çalışan Zeynep, Allah canını almasın, nereye gittin?
Sen benim bahar gülüm, sen benim ekmeğim, sen benim içtiğim suyumsun. Sen bahar gülü diye kokladım çiçeğim, unuttum düşen canım hasretimsin.
Vallahi Rüzgar geldiğin için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Seni gördüğüme de sevindim bak. Zeynep abone oldun mu sayfaya kız? Belki çıkmışsındır bak şu sayfaya. Abonelikten çıkmışsan tekrar çabuk çabuk abone oluyorsun bak.
Başımı sevdaya sal.
Sevdaya koydu gözlerim. Benim bir tane şarkım vardı. Neredesin oğlum ya? Evet geldi. Evet geldi. Şarkının babası ya. Gitme bu gece kal benimle.
Sana söz, korkmam seni sevmekten,
Vallahi hava çok güzel bugün şansından ya. Şarkının babası geldi ya.
korkmam seni seviyorum demekten. Gerekirse ömrümü yoluna sermekten, korkmam kalbimi sana vermekten.
Bugün beyazları giymişim ya, böyle güneş çekiyor beni. Git oğlum git git. Yol verdim sana, git.
Gitme bu gece kal yanımda,
Bu gece kal yanımda.
kal sabaha kadar yanı başımda.
Sabaha kadar yan başımda.
Uyumasam ama yatsam kollarında, doğmasa güneşler, sabahlar olmasa.
Vallahi iki tane Zeynep var burada. Ben bir dilek mi tutayım, ne yapayım ya? Vallahi tuttum bir dilek. İnşallah kabul olur be.
Güneş, bitsin karanlıklar.
Vallahi Zeynep, bu şarkı çok güzel bak.
Sensiz geçen gecelerde yüreğim üşüyor.
Bu harbiden diğer Zeynep
Bir yanım sana hasret,
çok zamandan beri geldiği yoktu ya.
Ne kadar kaçsam da aşkına düşüyor. Kalbim artık sadece senle yaşıyor.
Vallahi telefon geldi arkadaşlar. Ondan dolayı şey yapamadım. Evet, süper bir şarkı. Vallahi güzel şarkı ya. Neyse, benim sesimden dinleyelim artık. Giremiyorum şu anda şarkılara. Bunun ayarını bozduk. Allah Allah. Aa, Gülcan ablacığım, hoş geldin, sefa geldin. Gül abla, nasılsın, iyi misin? Zeynep, Gül ablaya da abone olursan sevinirim kız. Gül abla candır ya.
Hazırlanan makbuz sözleşmeler
Çocuk annesinin ikliminde yaşıyor.
Abla ben iyiyim ya. Hiç sıkıntı yok. Vallahi Gül abla, telefon geldi, ondan konuşuyordum. Ondan dolayı yazmışsın, görmedim. Aa, çektim kenara. Sen nasılsın, iyi misin kız? Gülcan ablacığım. Yukarıda 4 kişi var. Onlara da selam olsun kimse. Gitme kal bu şehirde. Gül abla, nasıl gidiyor yayınlar? Sağlığın, sıhhatin nasıl ya?
45.700 lira ve 691 litre.
Dede olamadık mı?
En uygun duran.
<laughs> O da olursun, o da olursun. Allah sana sağlık versin ablam ya. O da olur. Zeynep, bizim Gülcan ablaya abone olur musun ya? Olursan sevinirim ya.
Akgüller gelmiş. Akgüller hoş geldin. Sefa 3 like benden. Teşekkür ederim Akgüller. Zeynep Akgüller de bizden. Ona da abone olsan onun adına da teşekkür ederim. Anda geldi telefon. Arkadaşlar olurum dedi. Teşekkür ederim Zeynep olursan. Bana da abone olursan sevinirim. Aynen Akgüllere de abone oldu zaten söyledim. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Tekrar tekrar yarına güzel bir yayın olacak inşallah açarım. Artık ya etme sana ben bulacağım. Bizim şey gelsin ben de oldum. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Akgül'e destek olun. Akgül bizdendir. Gül abla görüşürüz.